Selamun aleyküm birbirinden değerli YouTube ailem. Şengül'ün Ev Hali YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız hamdü senalar olsun, iyiyiz. Sizlerle daha da iyi oluyorum arkadaşlar. İnanın sizlerin yorumlarını okudukça çok mutlu oluyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi arkadaşlar bugün pazar oldu. Bugün 2 Ocak pazar. Kahvaltıya hazırlık yapacağım. İnşallah hep beraber bakalım ne yapacağım. Arkadaşlar şöyle leğenime unumu aldım. Şöyle ortasını açıyorum. Şöyle bir paket yaş maya var arkadaşlar. Mayalı bir hamur olacak inşallah. Şöyle bir tatlı kaşığı şekerimi alıyorum. Burada da ılık suyum var. Böyle parmağımı sokuyorum. Parmağımı böyle yakmayacak şekilde su hazırladım. Şimdi bu mayamı önce mayamı böyle iyicene eriteceğim. Ilık suyla aktifleşsin diye. Şöyle önce mayamdan başladım yoğurmaya. Mayalı bir hamur olacak canlarım.
Tam durdurtturamadım da. Arkadaşlar hamurum, mayamı güzel yine erittim. Şimdi güzelce bunu yoğuracağım. Mayalı bir hamurum olacak arkadaşlar. Ben bundan hem çörek yapacağım, ekmek. Bakalım başka ne yapacağım arkadaşlar. Sizlere aşama aşama göstereceğim inşallah. Hamurumu güzelce yoğurayım. Hamurumun tuzunu da ilave edeyim arkadaşlar şöyle. 1,5 tatlı kaşığı bayağı bir hamurum var. Unum var. Tuzunu ilave ettim. Evet canlar, hamurumu şöyle elimi suya bana bana yoğuracağım. Böyle. Elime sarmaması için. Arkadaşlar ben bu hamuru yarım saat yoğuracağım böyle. Bu şekilde. Şöyle elimi suya bandıracağım. Sarmaması için. Bu şekil yarım saat yoğuracağım. Hamuru ne kadar yoğurursak o kadar güzel olur. Bu mayalı bir hamur olacak. Çörek yapacağım ve bir başka bir şey daha yapacağım. Kahvaltı bakalım. Hep beraber göreceğiz inşallah arkadaşlar. Böyle. Nasıl yoğuruyorum canlar? <laughs> Yorumlara yazın. Arkadaşlar hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olun. Ücretsiz abone olmak. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Arkadaşlar benim kanalım yemek kanalı değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Ne yapıyorsam böyle değişik değişik. Mesela bugün pazar. Pazar kahvaltısında böyle hamur yoğurup çörek yapmak istedim. Herkes bir arada olduğu için. Onu çekmek istedim. Ne yapıyorsam onu çekiyorum canlar. Ben yoğurayım bunu. Ay ay arada veremiyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şöyle son işlemlerini yapıyorum. Şimdi bunu bir saat mayalanmaya bırakacağım inşallah. Şöyle güzel bir toplayayım. Elimi yağ bandırıyorum hafif, elime sarmaması için. Şöyle. Şimdi bu güzel, çok güzel yoğurdum arkadaşlar. Güzelce mayalansın inşallah.
Hamur mayası gelince beraberiz. Evet arkadaşlar, bir saatin sonunda hamurumun haline bakın. <laughs> Kabım dolmuş. Leğenim dolmuş arkadaşlar.
Lan.
Maşallah. Subhanallah.
Anne bundan bir tane çıkacak şimdi değil mi?
Bir tane değil. İki tane. Şöyle indireyim arkadaşlar.
İki tepsi.
Çok güzel kabarmış.
İki tepsi, vay anam vay vay anam vay.
Evet, Ebrar da uyandı arkadaşlar. Elleme sakın.
Neden?
Elleme aşkım. Niye elliyorsun?
Sen eliyorsun.
Ama sen elini yüzünü yıkadın, onu söyle önce. Ben elleyebilirim. Ya sesin çıkmıyor. Yataktan kalktım, buraya yanıma geldim. Evet, çok güzel kabardı arkadaşlar.
Çok güzel bu.
Şimdi ben bundan iki çeşit yapacağım. Hem çörek yapacağım. Geçen de börek içi hazırlamıştım arkadaşlar. Şimdi size yoğururken de göstereceğim. Bunları halledeyim. Soğanını falan. Mayam çok güzel kabarmış. Evet arkadaşlar, kıymamızı şöyle büyük bir baş soğanını rondodan çektim. Evet, bir tane de büyük boy patates. Bunu da bugün rendelemedim, rondodan çektim. Şöyle kıymamla beraber yoğuracağım. Bismillah. Şöyle tam doldurmadım, tatlı kaşık. Neyse, biraz daha bir tatlı kaşığı kadar tuz arkadaşlar. Tuzunu siz kendiniz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle biraz karabiber. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Bir çay kaşığı kadar da pul biber.
Anne burnumu taşınıyorum.
Ben <laughs> şöyle patateslerimi alıyorum. Geçen de börek yaptım. Aynı onun içi gibi arkadaşlar. Biz bunu çok sevdik.
Çiğ börek yapmıştı.
Çiğ börek yapmıştım. Onun içi gibi aynı. Ama bunu değişik yapacağım. Şimdi hep beraber göreceğiz nasıl yapıyorum. Bunu güzel böyle yoğuracağım birbirlerine.
Gözüm yanıyor. Gözüm ve burnum yanıyor.
Evet arkadaşlar, kıymamı, soğanımı, patatesimi karışık pul biber, karabiber, tuz güzel yoğurdum. Şimdi hamurumu böyle Şengülce tarifler arkadaşlar.
Şengülce tarifler değil senin adın.
Ama yapın, ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Biz bu iç tarifini çok seviyoruz.
Anne.
Hamurum tekrar bir daha kabardı. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle elimi yağlıyorum.
Biraz yağ mı o be?
Biraz hamur alacağım arkadaşlar şöyle.
Oh mis.
Of, sarıyor elime. Yağladığım halde.
Öyle katı olmuş ki o yüzden.
Şimdi böyle güzelce hamurumu ince yine basacağım arkadaşlar.
Katı mı?
Evet arkadaşlar, hamurunu böyle ince yine bastım dibine, altına. Şimdi böyle arasına da Bismillah bu harcımdan böyle her yerine gelecek şekilde güzelce basacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizler de deneyin. Şengülce tarifleri deneyin, pişman olmazsınız. Bu iç çok lezzet verecek buna.
Anne.
Güzelce şimdi güzel yayayım, gösteririm yine size. Evet arkadaşlar, şöyle iç harcımı her yerine gelecek kadar güzelce serdim. Söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ben harcımı bayağı bir yaptım. İçine 2 kaşık kadar da sıvı yağ da ilave ettim yoğururken. Şimdi üstüne bir kat daha yine ince yine hamur basacağım. Şöyle elimi yağladım tekrar. Hamurumdan alıyorum. Şöyle tekrar üstüne bunu yayacağım arkadaşlar güzelce. Böyle. Yine yayayım üstüne. Açıp göstereceğim size arkadaşlar, uzun olmasın. Arkadaşlar şimdi ben bayağı bir ikinci katını zor bunun tepsiye bastım böyle. Alt arasında kıymalı harç var ya arkadaşlar. Ama pişince çok güzel olacak. Sizler de deneyin. Şimdi ben bunun üstüne bir kaşık yağ, sıvı yağ var içine. Şöyle yumurta sarısı da süreceğim. Arkadaşlar her yerine gelecek şekilde bu yumurta sarısını hep yer bu. Her yerine güzelce süreceğim. Evet arkadaşlar, börek tadında çöreğimiz fırına girmeye hazır. Hem çörek hem börek arkadaşlar. Şimdi sıra geldi papatyalı çöreğimize arkadaşlar. Şimdi hamurumu alıyorum. Böyle. Tepsimin en ortasına koyuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar alıyorum. Papatya çöreğimiz olacak bu da inşallah. Şöyle ara vereyim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle papatya çöreklerimizi de böyle tepsiye bastım. Tepsi diğer iç harçlı çöreğimiz pişene kadar bunun da tava böyle tepsi mayası gelsin, kabarsın. Çok güzel olacak inşallah. Yine pişsin, göstereceğim sizlere.
Arkadaşlar çiçek ekmeğinizin tepsi mayası geldi. Bunun üstüne de az bir yağla yumurta sarısı sürdüm. Evet, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni abone olmadan çok izleyen takipçilerim var. Hepinizden abone olmanızı bekliyorum canlarım. Abone olmak bedavadır. Evet arkadaşlar, içli çöreğimiz de pişti. Öyle güzel kızardı ki arkadaşlar. Şeyde biraz değişik görünüyor ekranda. Evet, like'larınızı bekliyorum. Arkadaşlar bana abone olarak, beğeni yaparak, like atarak hepinizden desteklerinizi bekliyorum inşallah. Evet, çiçek ekmeğimi de koydum. Papatya ekmeğimi de fırına. Evet, çok güzel pişti arkadaşlar. Harika. İnşallah sunumda da göstereceğim. Arkadaşlar hepinizden desteklerinizi bekliyorum inşallah. Reklamları da izlerseniz çok sevinirim. Çünkü kanalım açık arkadaşlar. En fazla 12-13 dakika benim videolarım. 10 dakika, 12-13 dakika. Reklamlarıyla birlikte izlerseniz, bana destekçi olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İhtiyacım var. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle.